Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Bir burs videosuyla daha karşınızdayız. Bu videomuzda Borusan Kocabıyık Vakfı'nın karşılıksız vereceği burstan bahsedeceğim. Ayrıca başvuru nereden nasıl yapılır onu görüntülü anlatacağım. Öncelikle kampüste ne var ve Borusan Kocabıyık Vakfı toplam bin öğrenciye karşılıksız olarak dört yüz T L burs vereceğini açıkladı. Başvurular da başladı. on sekiz yirmi dört yaş aralığındaki Kampüste Ne Var sitesine üye olan ve başvuru formunu dolduran öğrenciler arasından toplam bin kişiye karşılıksız olarak bu burs verilecektir. Bu formu doldurduktan sonra iletişim bilgileri, mail ve telefon numaralarına dikkat edin çünkü sizinle oradan iletişime geçilecektir. Son başvuru tarihi yirmi Aralık'tır. Başvuru linki ilk yorumdadır. Oradan başvuru yapabilirsiniz. K Y K bursuna veya başka kurumdan aldığınız bursa engel değildir. Başvuru yapmadan Kampüste Ne Var sitesine giderek sağ üstte tıklayarak sonrasında üye ol diyerek üye olmayı unutmayınız. Yoksa başvurunuz reddedilecektir. Üye işlemini tamamladıktan sonra, yani üye olduktan sonra en altta tamama tıklayarak sonrasında ileri dedikten sonra çıkan başvuru formunu eksiksiz doldurup göndermeniz yeterlidir. Başvuru tamamlanacaktır. Hepinize bol şans. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Merak ettiğiniz sorular varsa videomuzun altına yorum yaparak bize sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.